Neçirvan Barzani'nin Türkiye'de bunu görüştüğüne ilişkin bir kulis bilgisi aldım. Ee, ve yakında e, Rojava ile Türkiye arasında köprü, çözüm köprüsü ve S D G şey Colani arasında şey olacak ve Türkiye ile de danışıklı bir şekilde ve Türkiye anladığım kadarıyla
Biraz daha açsana abi, tam anlayamadık. Biraz daha aç onu.
ya Neçirvan Barzani devreye girecek.
Bu, bu planı.
Türkiye belki onun üzerinden bazı talepleri şey edecek ama e,
Rojava'ya, Rojava'ya dönük.
tabii, tabii belki ziyaret edecek.
Somutlaştır biraz abi. Aldığın bilgileri paylaş. Tamam. <chuckles>
Evet, yani böyle bir kulis bilgisi e, öğrendim. Bence olumlu bir şey. E, zaten bu çekilmeye de çok sıcak bakmışlar e, güneydeki Kürtler. Ama bence Ankara'yla bir temas kurulmuş. Ankara'yla temastan sonra da Neçirvan Barzani bu sefer devreye girip hem tarafları uzlaştırma, yani Colani ile Şam yönetimiyle S D G'yi, hem de bu arada Türkiye'nin taleplerini, hatta S D G de taleplerini Neçirvan Barzani üzerine Türkiye'ye iletmiş. Bak bizim böyle böyle olsun. Hatta bir tanesini söyleyeyim. Semalka sınır kapısını ha buradan falan açın. Bizim geçişlerimiz için falan açın diye bir de talepkar olmuşlar.
Hmm.